Selamünaleyküm abi. Ne aldım? Bakın Ryze aldım. Tank Ryze oynayacağız. Bayağıdır oynamıyorduk. Yenilmez Tank Ryze. Bakalım maç nasıl olacak. Karşımızdaki adamlar çok tank. Yani tank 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 artı assassin var. Ölmesek iyi. Şu wave'i nasıl alacağız? Vallahi iyi aldık ama silah yapmadan şimdi bunu alsak daha iyiydi. Merhaba Fizz'cim. X P almak için W mi attı o? W attı evet. Biz ne yiyor ya midde? Galio falan yiyor değil mi bunu? Uf Galio bunu ne döver ya. Ay var ya. Mahveder mahveder. Alacaksın Galio tek atacaksın geçeceksin. Hadi evine. Aslında bunu E geldiğinde yapsam daha iyi olurmuş. Yaklaş bakayım. Şu an ölüsü weak ya biliyor musunuz? Bayağı weak. Bunu alalım. Şunu alalım güzel. Çok kaçırmaya gerek yok. Benim biraz sakin farmlamam lazım. üç yerlere atlarız. Hii, büyü kaçırdık oğlum acele. Ne dedim ki ya neyse. O ne? Geliyor adam. Bu ne abi? Bu ne abi? Hayır kanka sen kimsin ya? Ignite var mı? Oo, Ignite varmış herifin. Güzel. Adam adam hem Ignite hem flash attı. Neyse bunun da canı az. Gıcık oldum ya. Ne güzel değil mi? Adam geliyor. Red buff alıyor bir de koşuyor dümdüz. Neyse bayağı zamanında bunda flash'ını aldık. Bu adam o kill hiçbir şey yaramayacak. İzleyin şimdi sadece. Lane'i kaybetti adam. Flash da yok. Ignite de yok. Bu flash atmadı ya. Skarner flash atsak iyiydi. E, ne yapacağız şimdi kanka? Haydi bakalım oynayalım. Ee, ee, ezik. E, Wave'i de kaybettin şimdi kanka. Ne oldu öyle? Ha? İtemedin de Wave'i. En sevdiğim oyuncu işte. Kanka genk geldi sana dayak yiyorum. Red al gel, red al. Flash'ım var. Red al gel. Ne oldu? Ha geldi mi? Skarner şimdi üç level. Rengar dört levelken. üç level misin lan Skarner? Ha? Dönemiştir ormana ya full. Dönmüş mü lan? Nasıl dönmüş oğlum orman full? Dönmemesi lazım. Skarner ben orman dönsem o dönemezdim bu arada. Ölmüş ama can az. Allah yanlış artık. Aha hadi geliyorum buraya. Aha geliyorum. Geliyorum oraya geliyorum. Geldim Fizz'cim gel.
Ya adama tıklayamıyoruz abi. E, hadi go. Gel gel. Vallahi E atıp alabilirdim. Ignite attı. Saldım ya. Ignite dönüyormuş herif. Nasıl manyaksa. Güzel oldu. Allah. Hadi evine kanka sen bir. Hadi evine ya. Hadi evine git kanka sen. Sen sevdin campleme işini. Bir evine git artık. Zamanı geldi. Bir evine git sen. Nefes al gel. Sen bir hava al gel kanka. Adam sekiz yüz tane gank attı ya. Yani milyonu kaçacak. Neyse saldım geliyorum ya. Vallahi yürüyorum, yapacak bir şey yok abi. Hasta ruhlu herif ya. Doğmuş. Burada kamp yok. Buraya gitmesi lazım. Bana koşuyor. Ruh hastası vallahi normal değil. Geliyorum abi. Hastalıklı herif ya. üç tane gank atıştan belliydi zaten onun ruh hastası olduğu. Bir insan üç tane gank atıyorsa hastadır arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ya da tank char'la atıyorsa iyice hastadır yani. Ne yapacak tank char gank atıp? Kahraman altı hızlıca. Çöp char'la gidiyor gank atıyor game'de. Güzel. Şimdi ben size neler yapacağım. Hadi bakalım aslanlar. İşler değişti solo queue'da. Nereye gitti ya bu? Ee. Şu minyonları bir salsa neler yapacağız? Nerede? Salmıyor ki kardeşlerim benim. Bir salsalar bir çıksalar ağzım içinden. Çıkın kankam bir ya. Tamam, minyon durduğu yere bak. Ya at oğlum. Oy öldü herif. Adam öldü usta. Ne yapacaksın? Hadi gel bakalım. Hit yedim. Aa ölmedim güzel. Yat. Bir de biliyor ya şimdi değil mi? Canım yok lan. Nasıl gideyim oraya, canım yok. Güzel. Plate alamadık. Çok kötü oldu bu. Gelme oğlum. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi oynadık orayı. <laughs> Adam son saniye geldi. Süpermiş ya. Son saniye geldi. Bir de herkes midde ya. beş mid yapın ya. Neymiş abi? Nautilus bile bottan geldi ya. Bence bir on beş kişi gelin ya. Bir on beş kişi gelin kanka, bir de rahatlayın bence. Bu neymiş oğlum böyle lan? Dakika yedi. Yani yedi gank'in haddi hesabı yok.
Adam gelmese ve alıp çıkacaktık ne güzel ya. Neyse shutdown da pek bir şey vermedik. Biz bir işe yaramaz aldı kille yani. Zaten bir item almış adam. Korkudan kaçmak için item almış adam. Nasıl? Süper değil mi? Kral çocuk ya. Geliriz aga oraya. Adam ne güzel oynadı, gördünüz mü? Geliyorum ki. Gelmiyorum. Fizz zaten base atmış. Okey. Ya da botta Fizz galiba. Aynen botta yapmış. Tamam, onu, onu tam edemez ki ya. Hmm. Zaten middeyken biz bota bir şey demiyoruz. Ağlama lan eşek seni. Burayı bitirelim abi. Fizz kardeşimiz minyonsuz oynasın şu oyunu. Hmm, çok free, çok free, çok free. Shutdown da var ama shutdownlar düşmüş. İşte daha fazla veriyor. yüz gold veriyor, iki yüz veriyor. Böyle bomboş yapmışlar oyunu. M R bot alacağız galiba ama bilmiyorum, almasam da olur ya. Biz vuramıyor, çok mahvettim çocuğu. Fena darladık ya. Adam bizi kesti ve oyunu bitti. Yani oyunda ben her zaman diyorum arkadaşlar, size videolarda sürekli söylüyorum. Kesince bir şey olmuyor. Minyonu kaybedince bir şey oluyor. Adamı kestik, minyonları aldık. Adam ne yaptı? Kill aldı, minyon almadı. Hiçbir şey yaramadı yani. Yani aldığın kill'in bir işe yaraması gerekiyor. üç yüz gold cebine koyuyorsun ama ben hem üç yüz gold cebime koydum hem de wave cebime koydum. Ne yapıyor Mundo ya? Bayağı ezik birine benziyor Mundo. Bu ne oğlum? Ignite Mundo. İyiymiş ya kankam. Google'a Mundo build yazsam bir tane Ignite Mundo çıkmaz. Tamam kanka devam. Ignite'de oyna. Teleportsuz topla oyna kardeşim. Mundo Ignite'de oyna kral. Süpersin. Papa seni challenger'a çıkartır. Ne oldu? Fizz gelmiyor. E kanka. Tanklı, ben tanklayacak mıyım? Öl ya. Vallahi tilt oldum çocuğa. Fena tilt oldum abi. Ölsün bence artık. Oğlum çekeceğim kule altına beni. Adam geldi öldü. Yedimez açıktı ya, ondan zorladım. Fizz nerede? Fizz nerede acaba? Erkek ya Nati. Nati erkek misin sen? Şey nerede? Fizz nerede? Fizz yok oyunda. Bize çağırın abi. Fizz botta mı? Anlamadım. Şu an bir şeyler dönüyor mu oyunda? Bot almayalım ya bence. Şunu bitirmek daha iyi gibi sanki. Değil mi? Öyle yapalım. Fizz nerede ya? Oyunda göremiyorum herifi. Gelmek istemiyor mu?
Veris Fizz abi. Fizz yok harbiden. Nerede Fizz? Çok harbi Fizz yok. Mid'de Fizz yok. Oyundan çıktı tehdit olup. Yapma lan. Adam ara ezik galiba. Üzüldü gitti arkadaşlar. Topu da vermişiz. Adam taşıyabilir. Anladım abi. Adam az önce iki ulti koydu. İki ultinin üstüne şimdi şey koydu. Ee, spelllerini koydu. Neyi varsa basıyor. Lan beni gördüğü yerde tüm tuşlara basıyor kardeşim benim. Gel gel bana gel. Burada adam. Baba nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Bak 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 bak. Hasta. Hastasın sen Skarner. Harbi diyorum, ruh hastası bu normalde. Ciddi söylüyorum. Yani yüzde yüz base attım belli. Adam ruh hastası gibi koşuyor ya. Fena kuduruyor. Gel gel. Kudurtayım gel. Anla oğlum. Gel ağlama gel. Adam neti gitmiş. Yani neti gitmemiştir de. Hmm. Geliyorum buraya. Burada scanner var ya. Denesek mi bilmiyorum ki. Kaçamaz da. Kanka seni keseceğiz ya. Kaçar yok yani bu işin. Hadi evine. Bir tane kill alamadık ama okey ya. Güzel girdik. Güzel girdik de kill çıkmadı. Bu Yorick burada böcek kesiyor sürekli. Bunda da oha Mundo. Oyunu bitmiş ki Mundo'nun. Yani bizim fiz yaptığımızda Yorick Mundo yapmış arkadaşlar. Baya kötü. O yani Yorick sıkıntı çıkartabiliriz ya. Oyna oğlum buraya. Oyna oğlum buraya. Adam burada biliyoruz. Oyna. Merhaba kanka. Nasılsın? İyi misin ha? İyi, nereye Q attım ben ya? İğrenç Q attım. Ha. Elim bir yere çarptı ama bilmiyorum nereye çarptı. Tam pet finger problems. Da adam o kadar fat değilmiş oğlum. Ben de fat zannediyorum herifi. Kırılgan buydu var yani adamın. Vurunca hasar yiyor ama vurursa inletiyor demek ki. Bu de bunu da yenememesi lazım normalde. Garip. Buraya iteceğiz hızlıca. Bir de açalım mı? Alalım bir de hadi.
Ne lan daş atıyorum bana erkek seni ha. Güzel build'imiz var ya. Bizi hiçbir şeyde kesemez bu adam. Bakalım bir buralara. Yürüyü tape atar mı acaba? Dönmüş buralar ya. Buraya dönmüştür. Hmm. Parlamış her yeri. Kafasına vurayım iki tane. Ee. Ee kanka. Ee aslan parçası. Çektin beni, geldi mi? Geldi mi kanka? Ha? Çok fena bilendim ya Skarner'a. Üçler gank atan adamları böyle var ya. Yani şöyle jungle oynarken mesela rakipte görüyorum üçler gank adamı. Ormanlı var dümdüz ediyorum. Orman yüzü görmüyor adam. Onun hareketi de o yani. Onlar öyle oynayacaksın ki adam bir daha hayatında öyle bir şey yapmayacak. Çok şey ya. Aşırı toksik bir hareket yani. Orman pathing'ini çünkü bir camp kaçırsan bile çok geri düşüyorsun. O kadar oyun farklı noktada ki şu anda. Yani LoL şu an çok farklı noktada arkadaşlar. Yani orman camp'i kaçırınca cidden çok geri düşüyorsunuz. Oyununuz bitiyor. Aha Rengar'a vurdu kule. Lol. Ne oldu ya Genco? W açacağım ki kanka kaçma diye yani. Öyle bir şey yok, o işi geçeceksin ya. O işi geçeceksin. O işi geçeceksin. Hmm, ha çimden. Çimden atlama ışınlanınca. Onu düşünmüştür. Ben de onu düşünmüştüm. Olabilir aslında, mantıklı. Olsa efsane olurmuş. Hmm, Blue var ama bir de açacağım ya. Ne oldu lan Nati? Vuracağım bir de aslanım. Gel vur bana. Ha, su içiyorum Murat. Gel aslan gel, tuşlara bas aynı anda. Biz çıkmış arkadaşlar. Kardeşimiz tit olmuş. Bu arada askerdeyiz, haberiniz olsun yani. Askerde şu an e, yürüyüş yaptırıyorlar. Anladın mı? Sürünüyorum. Ee, sağ sol sıkıyorum ve o anda da şu anda video izliyorsunuz siz yani. O şekil. Öyle, öyle yapıyoruz askerliği yani. Ya ama askerdeyiz, bir yandan sol ülkede çocuklar tokatlıyoruz abi. Biz ağlayıp çıkmış diyorlar. Hmm, güzel skorumuz var. Şu, şu build var ya, şu build. İnanılmaz güçlü. Şuradan kalkan zırh geliyor, mana geliyor. Buradan gelen manadan buradan bariyer sağlıyorsun mana. Bayağı iyi yani. Buradan da öküz gibi can mana A P alıyorsunuz. Bayağı O P yani. Bunu da bura benim lane'im ya kanka. Bura benim lane'im, alamazsın farm falan. Bu işi geçeceksin dostum. Ben geldim kanka, merhaba. Ne tit mi oldunuz ya siz? Ha, tit olduğunuz gibi sanki ya. Bu arada çok iyi farm almıyor mu Şar? Ben bu Char'a bayılıyorum abi. Bak dakika farm atıyorsunuz. Char bok gibi oynasa da dakika farm atıyorsunuz abi. Vurmuş şuna vur. Vur şuna vur.
Aynen kanka. Mundo'ya bak, Mundo'ya bak. Ah çok iyi. Aha yakaladım. Aha çek, ben bezi çektim. Yürüyemiyorum. Aa bezi çekti. Aha. Oğlum böyle bir kitleme şekli yok ya. Bizim A D C de ölmüş benim yanımda. Oğlana. Zeyat dellenmiş. Bir şey denemek istedim de olmadı. Minyonlar atınca kule minyonları vuruyor lazer. De C C çok abi. Bu adam zıplatıp vurdu. Bu duvar vurdu. Çekti. dört buçuk saniye neredeyse stun yemişiz ya. Bu ne oğlum? Şimdi dört saniye bekliyorsun yani. Ondan sonra Rabadon Zhonya arkadaşlar. Bu bütün olay bu. Rabadon Zhonya yani dümdüz. Defansif olduğu için damage almanız gerekiyor. F F ne var? F F versenize. Niye inandınız? Ama inanmışlar. Skarner'ı shut'tan aldı. Bir işe yaramaz. Bu büyüdür kastı da işe yaramaz yani bence. Kaç levelde geldi? on dördüz. Adamlarda bak şu itemin bir de level verme olayı var. O çok O P bir durum. Biliyor musunuz? Erken oyunda aşırı O P. Herkes on sekiz olana kadar değil ama on sekiz olmak çok zor oyunda. Dakika otuzu geçmesi gerekiyor. Şu an on sekizde on dörtüz. Bot içeceğim ya. Şöyle atlayalım abi. Bunlar fena kavga ediyor. T R süper ya vallahi. Herkes küfür, kıyamet, kavga, gürültü. Bitmiyor kavgalar çocukların. Kavgayı seviyor bunlar. Ö, vermem. Boş geçeceğim büyük benim. Bir itelim abi, kule açalım. Çocuk oynamak istemiyor galiba. Morgana atalım R'yi. Keser ha sesi. Tamam at Q'nun W'nu kaç. Q yok. Aa. Ha, izlemiyoruz orayı arkadaşlar. Moral bozulması açmıyorum. Açmadım, izlemedim. Moral bozulmasını diye açmadım. Bunu onu keser. Hiçbir şekilde kaçamaz bundan. <laughs> Ignite attı. <laughs> Ignite attı ya, çok iyi. Merhaba kardeşim, ben geldim. Burayı da açalım. Şu aslında wave'i direkt kule altına açacağım. Bitsin diye. Gel abi. Zaten wave de yokmuş da. E, wave yok ya, varmış dur belki. Biriksin biriksin biriksin, izleyin şimdi şuraya. Şöyle atacağım buraya. Bütün vuramadım. Wave attım bak, dümdüz kuleye giriyor, gördünüz mü? Olay bu abi. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Gelmedi. Sağdan ama galiba. Ben de olsam ben de salardım abi. Allah belanı vermesin atayım. Sal beni ya. Çekmeye geliyor piç bak. Çekecek. Çekmek istiyor beni. Aha gel. Çek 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 çek. Aha Rengar çekiyor. W'su var, çok güzel. Yat oğlum aşağı hadi. Aa. Vur vur vur. Lazer yedik.
Ah ulan niye bitirdim bunu da o? Bitirdik. Yapacak bir şey yok. Bitirdim bunu da. Ama yani Fizz'in interneti bence gitmedi. Çünkü Fizz lane'de de oynayamadı abi. Çok darladık çocuğu. Yani Skarner da çok kötü pick ben. Çünkü Ryze oynuyorum arkadaşlar. Şampiyon tank, tamam mı? Tamamen tank şampiyon. Yenilmezden de can alıyor. Yani şampiyonu kesmez imkansız. iki x tankız yani bu şampiyonda Yenilmez'le beraber. Jungle'ın böyle Lee Sin, Jarvan falan alması gerekiyor ki ikisi kesebilsin. Jungle pick'i bok gibi adamların. O yüzden bizi çok rahat oynadık oyun early game'de. Bir şey görüşürüz. Bay bay.